Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıyır kıyır ağızda dağılan pizza kraker tadında tuzlu kurabiye tarifini paylaşmak istiyorum. yüz gram oda sıcaklığında yumuşamış, ben tereyağı ve margarini karışık olarak kullandım. Üzerine bir adet yumurta akığını ekleyelim. Yumurta sarısını üzeri için ayıralım. bir Türk kahvesi fincanı çörek otu, bir yemek kaşığı mavi haşhaş, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı şeker, yarım tatlı kaşığı kadar tuz, birer çay kaşığı kadar kırmızı toz biber ve kekik ekleyelim ve bir yemek kaşığı elma sirkesi ekleyip karıştıralım. İlk etapta iki su bardağı un ekledim. Üzerine bir paket kabartma tozu ekleyip karıştırmaya devam edelim. Hamur toparlandığında ununu azar azar ilave ederek elimizle yoğurmaya devam edelim. Ben toplamda üç su bardağı un kullandım. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Daha sonra cevizden daha küçük parçalar kopartarak yuvarlayalım. Ben şeklini bu şekilde yapmak istedim. Sizler isterseniz kalıpla keserek de yapabilirsiniz. Minik misket kurabiyelerimizi hafif aralıklı olacak şekilde tepsiye yerleştirelim. Daha sonra üzerine yumurta sarısı sürelim. Ben üzerlerine biraz mavi haşhaş serptim. Sizler isterseniz sade olarak da pişirebilirsiniz. Daha sonra yüz yetmiş beş derecelik ısınmış fırında üzeri kızarana kadar yaklaşık yarım saat pişmeye bırakalım. Pişen kurabiyelerimizi biraz soğuduktan sonra servis edelim. Bakın videoda da gördüğünüz gibi kıyır kıyır ağızda dağılan pizza kraker tadında harika kurabiyeler oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.